Hadi Allah'a emanet.
İstiyoruz pazar buramıza.
İnşallah.
Market. Hiçbir tane bakkal yok.
İnşallah.
Şu anda TOGG'tayız. Yerel basın olarak başkanımızla beraber.
Tamam. Bakalım inşallah. Yok, döneceğim şimdi.
Çek çek.
Tekrar geleceğim. Geleceğim tekrar. Geliyorum. Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Acayip güzelmiş.
Evet, müsaade ederlerse. <laughs> Hadi. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Hayırlı olsun tekrar. Tamam.
Başkan, TOGG'larda bir sorun var. Herkes ilgi gösterdiği için gidemiyoruz yollarda durunca.
Evet.
Hiç durmamak lazım.
Ben de biraz şimdi bana ilgi gösterilmiyor diye ben de tabii kıskanmaya başladım Togg'u.
<laughs>
<laughs>
Başkanım acayip güzelmiş yalnız araç. Çok güzel.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Burada görüntülü şeyi var, konuşması var. Yani enteresan, yani hakikaten teknolojik olarak son teknolojiyi yakalayarak zaten oluşturulmuş, imal edilmiş.
Hmm. Çok güzel.
Birileri hala diyor ki işte hala İtalya'da yapılıyor, buraya gelmiyor falan da işte yapacak bir şey yok yani.
Evet, nihayet binebildik. Evet, evet.
<laughs>
Diyorlar onlar. Onlara
Hatta tırları görüntülüyorlarmış.
inanmamak lazım.
Tırlarla getiriyorlar, burada şey yapıyoruz, gönderiyorlar, satıyorlar falan diye.
Bir teşekkür yok, bir de şey var. Ne diyelim başkanım?
Neyse, yollarda gördükçe, herkes kullandıkça alışılacaktır başkan.
Olsun.
Eyvallah.
Evet, bence de çok büyük bir devrim aslında.
Eyvallah. Eyvallah. Bu yolda e, Mehmet Hatice'nin e, iki, Orman Caddesi'nin ikinci
Hı hı.
Evet, yarısını açmıştık.
etabı. Yarısını
Hı hı.
Evet.
açmıştık. Burası orası iki, bir buçuk kilometreydi. Burası iki nokta üç kilometre. Yine iki gidiş geliş şeklinde oldu.
Hı hı.
Buranın bir özelliği daha var. Yani akıllı yol.
Evet.
Ee, yani depolar var. Yukarıda aşağıda depoları var.
Hı hı.
Yazın yangına karşı su depolanıyor.
Çok güzel.
Kışın da e, donma derece tehlikesinde olduğu zaman solüsyon malzemeleri yüklüyoruz. O solüsyon malzemelerinde e, yoldaki e, buzlanmayı önlüyor.
Çok güzel başkanım.
Sensörlerle hep merkezimize mesajlar geliyor. Onun haricinde e, bir de şey kameralarla izleniyor.
Son tek anladım. Çok güzel başkanım.
Hiç, hani sık olumsuz bir durumda müdahale etme şansı hemen olabiliyor.
Şimdi Kartal kıskanıyor zaten siz de bunu yaptığınız için.
İşte, işte burası, şurası,
Bu yolun...
Kartal'da
şurası Pendik, şurası Kartal.
evet.
Bir adım.
Başkan, o videolardan çok var internette. Artık vatandaş da çekiyor ya, buradan diyor şimdi geçiyoruz diyor oraya.
Evet. Vedat Bey gelecekti ama Vedat Bey geldi mi? Cihan nerede? Cihan, Cihan nerede? Cihan, Cihan.
Biz geziyoruz. Cihan Bey burada mı? Biz geziyoruz değil mi? Biz çekelim.
Cihan ne oldu? Vedat Başkan geliyor mu?
Ay saçım bacım iğrenç geziyor.
Nerede şu anda? Öyle mi?
Başkanla TOGG'da turdayız.
Tamam. Tamam o zaman bir tur daha atalım o zaman.
Atalım.
Tamam. Bilim. Bir, bir, sen gel.
Bir de biz bilmiyoruz. Gelsin.
Sen gel bize. Yusuf sen de gel. Yusuf sen de gel hadi.
Gel.
Gel. O kadar emeğim var, hadi gel.
Gel bakayım.
<laughs> Allah'a emanet. Hadi hayırlı olsun.
Aha başkan yer kalmamış ki.
Gel.
Zaten dört kişiler.
Ha, araya araya şey oldu.
Gel sen yanıma kucağıma otur. Kucağıma otur.
Reklam,
Oğlum
Araya,
reklam.
gel.
tamam, seni özel gezdireceğiz Yusuf.
Tamamdır.
Hatta şoförlüğü sen yapacaksın, tamam.
Gel lan.
Az da o tarafa.
Şoförlük sen yapacaksın.
Dur nasıl geçeyim?
<laughs> Hadi bir döneyim.
Sıkıştım ya. Tamam tamam tamam.
Evet.
Tamam.
Şu anda TOGG'un içinde başkanımızla
Acayip, acayip rahat. Rahat gördün mü?
Arkada araba var mı?
yolculuk yapıyoruz. Şükürler olsun.
Kameradan güzel başkan gözük.
Hı. Recep az çeksene beni dur.
Tamam çek baba, çekerim sonra, şimdi değil.
Hı. TOGG'umuzla şükürler olsun.
Dönüyorum.
Elhamdülillah.
Herkes arabaya binmek istiyor, yolda gitmek istiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
İyi ki geldik valla. Başkanım teşekkür ediyoruz vallahi.
Teşekkürler gerçekten.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun. E, araca binmek istiyorduk, iyi oldu.
<laughs> Eyvallah. Sen takıldın bana. <laughs> Hadi. Oo, bu da etrafında takılmış. Geçen ilk aldığımda, ilk aldığımda e, gören şaşırıyor zaten. Birisi konuştuk, konuştuktan sonra şey oldu. Ben tabii eve gidiyorum. Hani çocuklara vereceğim arabayı. Arabadan indim, baktım arkamda kuyruk oluşmuş. <laughs> Beni takip ediyorlarmış. <laughs>
Baba buna.
Muazzam bir ilgi var.
Evet, müthiş. Müthiş.
Bir de kullanışta rahat mı Sayın Başkan?
Çok rahat.
Ya içi çok
Değil mi?
Yani şey,
Hiç ses yok, hiçbir şey yok
geniş, çok rahat.
hiçbir şey yok.
değil mi?
Çalıştığını anlamıyorsunuz yani.
Evet, çok güzel gerçekten.
Çok güzel.
Bu cam tavan da çok güzel ayrıntı
E
Evet, çok güzel.
olmuş gerçekten ya.
onu da ben farkına varmamak için
Çok güzelmiş.
Bu muazzam.
sabahleyin farkına vardım onun da.
Ben de bunu direkt bunu gördüm.
Bu çok güzel bir şey gerçekten ya.
Çok güzel.
Hani panel falan da biz şimdi internetten bakınca bu kadar ayrıntılı göremiyorduk.
Komple.
Hmm.
Panel bir şey gibi, uçak kokpiti gibi yani. Her şey bir de do- dokunmatik herhalde, her şey çok güzel gerçekten.
Navigasyonu falan var. Evet, evet. Aynen. Görüntülü konuşabiliyorsun. Görüntülü konuşuyoruz.
Evet, çok güzel.
Görüntülü de konuşuyoruz.
Evet.
Tam teknoloji.
Demek ki değmiş anlatılan kadar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hatta bence bence daha iyi
Başkanım, yollarda ne zaman göreceğiz TOGG'u?
Şu anda işte yirmi bin civarında
tanıtılabilirdi. Daha tanıtımda bile eksiklik var. Teşekkür
İşte
zaten bu yıl sonuna kadar
ederim.
böyle piyasaya çıktıkça daha şey gözüküyor.
verilecek herhalde. yirmi bin verilecek.
Daha biraz.
Hı.
Ondan sonra e, herhalde artarak devam edecek yani. Evet.
Geldik.